Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün karakol lootuyla, polis karakol lootuyla win almaya çalışıyoruz. Challenge yapacağız. Hemen şurada bir yer lootlayacağım zaten. Bilmiyorum başka var mı? Hemen burayı lootlayalım. Şurada hemen bakın. Polis karakolu. Gördüğünüz gibi bura. Karakol bura. Hemen loot, lootlayalım burayı. Sonra çıkalım, win almaya çalışacağız. Bu arada bura dışında loot, silah vermese bile yapacak bir şey yok. Silahsız win alacağız yani. Sargı da lazım yani. Ben bura böyle kit vereceğini düşünmüyorum. Bu arada parayla da bir şeyler alabiliyoruz haberiniz olsun. Para veriyor çünkü. Parayla alabiliyoruz. Öyle bakalım. Güzel para versin bari. Ya da yok, parayı kullanmayacağız oğlum. Parayı şimdi kullansam ben M dört falan alırım, boş ver. Para yok. Para duruyor sadece. Loot ile win alacağız. Polis karakolu loot ile win. Zor ama deneyeceğiz yani. S altı yüz on iki daha iyi. Lazer. Hiç bomba vermedi bu arada. Yok, Uzi almayacağım. Bir üste bakayım. Üste belki kit mit bir şey verir. Yok, vermedi maalesef. Ee, şöyle arayacağım. beş elli altı arayacağım. Bulursam. Ha, Uzi, Uzi kullanalım. Bilmiyorum. Onu yapışkan bomba kullanmadığım için attım. Uzi çünkü daha fazla mermim var. Uzi kullanacağım. Şimdi ya. beş elli altı kask yok. Hı. Tam bulduk. altmış mermi. Dürbünümüz de yok. Tabanca da işe yarar. Tabancayı da alalım mı? Şunu alacağım ben. Okey.
Kitimiz bile yok, o değil. Neyse, lootumuz böyle. Scar altmış mermi, Uzi iki yüz on mermi. Bir tane tabanca, bir tane sis, on beş sargı bezi, üç enerji çiçeği, on iki de dükkan jetonu. İşte onu kullanmayacağım. Çünkü o canım da şey, arabadan hızlı indiğim için azaldı. İki tane araba geldim buraya. Uçak istasyonu buraya uzak geçiyordu. Ondan enerjinin birini kullanıyorum. Bir dakika şimdi. Ee, toplama, otomatik toplamayı kapatalım. Bir şey almayalım. Lootumuz az. Alana oynayacağız. Yani böyle rush falan atamam. Bin alacağım dedim. Kill alacağım demedim zaten. Burada Bora çok güzel bir pusma yeri. Yani şuradan başka bir yer görünüyor. Şuradan. Bakalım alanı bizden çekti. iki dakikamız var. Yine alacağız ya da dürbünümüz yok. Lazeri takayım buna, oluyor mu taksın? Halledeceğiz, halledeceğiz. O değil, kit de atmadı ya. Çok şanssız olduk ha bot.
Son yirmi sekiz mermi abi, loot bile yapamadık ya. Ne biçim loot verdi ya. Neyse. Acayip kastı. Çok pis kastı var ya. Hala kasıyor. Rozhok dolu ya. Bak. Ya Rozhok'un tepe dolu ya da Rozhok dolu. Bu arada arkadaşlar bari şey olsun yani, markette olsun çünkü loot bile vermedi. Hani mermim bile yok. Sade mermi yani. Silah alsam alamam zaten. Ne alacağım on iki lirayla. Sade mermi. Bir de dürbün alacağım yani, bu kadar. Sen baksana bu yani mermiyi de harcadık. seksen sekiz mermi. Bir de üç x dürbün aldım. Çünkü mermim az. Ya da tamam atayım atayım gel. Bak ben buradan altmış mermi aldım değil mi? Şöyle altmış tanesini bırakacağım. Al altmış bırak, üç x'i de at. Tamam. Doğru dürüst maç yaptık. Maç biraz hızlı bitti. Kit bile almadım yani. Kit alsam da alırdım. Bilerek almadım. Şeyi de, mermiyi de attım. Uzi ile halledeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bekleyelim. Bir tane gerçek var. Furkan diye bir oyuncu, da güzel oynuyor. Ya da bir takım da olabilir, bilmiyorum. Artık halledeceğiz.
Diyelim. Bu arada hava ne güzel ya. Hı. Garaj dolu herhalde. Aa bak bak bak. Mantardan ses aldım. Hı. Yapacak bir şey yok yani, böyle böyle gideceğiz. Mantar almam lazım. Nasıl rahat ya.
Mantar var. Ben spreyime güvensem olur. Bayarım da spreyime lazere, sıkar lazere güvenmiyorum. Oo, biri beni gördü. Önümdeki adamın loot'u sağlam da. Ve sabit dursa direkt bitiririm de sabit durmuyor. Demiştim bak. Mermi de bitti. Ne yapacağız? Rushlayacağız adamı.
Oğlum bu tek değilmiş. Kaç lan kaç. Ben seni ezmem lazım gibi duruyor ama moruk ezemedik ya. Vurdu şimdi. Ya abi. Neyse. Alamadık ama olsun. Güzel geçti bence. Bir dahaki bölümde win, al, win alırım. Çünkü bu sefer kötü loot verdi. Bir de öyle yani maçlar bayağı uzun sürüyor. Yani şu anki maç mesela on altı dakika sürmedi. Yarım saat sürdü. Ben on beş dakika araba aradım. Oraya gitmek sürdü. Çok uzak attı rotayı. Ondan öyle oldu. Neyse, Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.